Ve yakın zamanda bir çıkmaza giriyorsun ekonomik olarak. Artık ayağını yorganına göre uzatma diyeyim. Ne diyeyim sana? Bu ekonomik sıkıntın uzun bir zaman sürecek ve bu konuda yalnız kalacaksın ekonomik olarak. Şimdiden hazırlık yapmanı istiyorum güzel kardeşim. Allah yardımcın olsun. Biz bu hayatta yük olamayacağımız tek şey Allah'tır. Asla bir insan Allah'a yük olmaz. Allah'ın güç ve kudreti sonsuzdur güzel kardeşim. İlişkin iyi bir yere gidiyor özet olarak geçersek. İyi bir yere gidecek. Eğer fırsatı iyi değerlendirirsen, sana atılan adımı fırsata çevirirsen, ekonomik olarak da belli bir zaman zorluk çekeceksin. Allah şimdiden yardımcın olsun. Hoşça kalın. Beğenip takip etmeyi unutmayın.